Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün lokantalarda bile bulamayacağınız lezzette ekşili köfte var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle yemeğimizin köftesiyle başlıyoruz. Yoğurma kabına iki yüz elli üç yüz gram kadar kıyma alıyoruz. Üzerine bir orta boy rendelenmiş soğan ekliyoruz. Ardından yarım çay bardağı ince köftelik bulgur ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı kadar pirinç ekliyoruz. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızın beyazını köftenin içine kırıyoruz. Sarısını terbiyesi için kenara alıyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Tuzunu ayarlıyoruz. Ve köftemizi birkaç dakika güzelce yoğuruyoruz. Evet, köftemizi güzelce yoğurduktan sonra diğer hazırlıklarımızı tamamlayana kadar biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Sıra geldi şimdi yemeğimizin sebzelerine. Yemeğimizde üç büyük boy patates kullanıyoruz. Hızlıca patateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Eğer yemeğinizde köfte ağırlıklı, sebze biraz daha az olsun isterseniz iki büyük boy patates de sizin için yeterli olacaktır. Aradaki orantıyı siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Patateslerimizin kabuklarını soyduktan sonra küçük küçük küp küp parçalar halinde doğruyoruz. Evet, yaklaşık bir bir buçuk santim ölçüsünde bu şekilde doğramış olmamız bizim için yeterli. Patateslerden sonra sıra geldi havuçlarımıza. Yine üç büyük boy havuç kullanıyoruz. Havuçlarımızın da kabuklarını soyacak yardımıyla hızlıca soyuyoruz. Havuç miktarını da yine yemeğinizin içinde isteğinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Kabuklarını soyduğumuz havuçlarımızı da yine patateslerimize denk büyüklükte küp küp doğruyoruz. Ve şimdi ocağa aldığımız tenceremize yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyoruz.
Yağımız yeterince kızdıktan sonra önce doğradığımız havuçlarımızı alıyoruz. Havuçlarımızı bir iki tur çeviriyoruz. Daha sonra patateslerimizi ilave ediyoruz. Aynı şekilde patateslerimizi de bir iki tur çevirip sebzelerimizin çok hafif kızarmasını sağlıyoruz. Sebzelerimizi bir iki dakika çevirdikten sonra suyunu ilave ediyoruz. Ve biz köftelerimizi hazırlayana kadar kaynamaya bırakıyoruz. Köftelerimizi hazırlarken öncelikle kullanacağımız tepsimize yaklaşık iki kaşık kadar un serpiyoruz. Ve köftelerimizden misketten biraz daha büyük parçalar koparıp elimizle yuvarlıyoruz. Ve yuvarladığımız köftelerimizi unun üzerine bırakıyoruz. Evet, köftelerimizin hepsini güzelce yuvaladık ve un serpiştirdiğimiz tepsimize aldık. Şimdi tepsimizi şöyle sağa sola hareket ettirerek köftelerimizin yavaşça her tarafının unla kaplanmasını sağlıyoruz. Evet, biz köftelerimizi hazırlarken sebzelerimiz de ocakta kaynamaya başladı bile. Şimdi hazırladığımız köftelerimizi üçer beşer fazla ununu tepside bırakarak tenceremize aktarıyoruz. Sadece köftelerin üzerine yapışan unlar bizim yemeğimiz için yeterli olacaktır. Köftelerimizi de ilave ettikten sonra tenceremizi şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde sebzelerimiz yumuşayıp köftemiz pişene kadar orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Yemeğimiz kaynarken hemen hızlıca terbiyesini hazırlıyoruz. Öncesinde karıştırma kabımıza bir su bardağı yoğurt alıyoruz. Ayırdığımız bir yumurtanın sarısını ekliyoruz. Ve son olarak yarım limon suyu ilave ediyoruz. Ve hepsini güzelce çırpıyoruz. Karışımı tamamen pürüzsüz, homojen bir kıvama getiriyoruz. Ve şimdi kaynayan çorbamızın suyundan kepçe yardımıyla alıp hazırladığımız terbiyeye sürekli karıştırarak yavaş yavaş ekliyoruz. Bu işlemi terbiyemiz ılık bir kıvama gelene kadar devam ettiriyoruz. Ve hemen bekletmeden terbiyemizi yemeğimize aktarıyoruz.
Evet, yemeğimiz yaklaşık bir beş dakika kadar da terbiyesiyle birlikte kaynadı. Şimdi son olarak üzerine ince ince kıydığım maydanozumu alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yemeğimiz artık sofraya gitmeye hazır. Evet, şimdi hemen yemeğimizin servisini yapalım. Yemeğin koyuluğunu, kıvamını, içindeki malzeme yoğunluğunu bakın bu şekilde görüyorsunuz. Ölçüler sabit olmamakla birlikte eşit miktarda ve eşit büyüklükte olması oldukça önemli. Hemen şöyle bir kepçe daha alıp servisimizi tamamlayalım. Evet, şimdi hemen yemeğimizin bir de tadına bakalım. Köftesinden, sebzelerinden, havucundan, patatesinden şöyle biraz da suyundan aldık. Müsaadenizle on numara bir tarif. Çok lezzetli. Yalnız videoyu baştan dikkatli izleyenlerin gözünden kaçmamıştır. Yemeğimizin tuzunu unuttuk. Hemen şöyle tuzunu da ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıp şimdi bir daha bakacağız tadına. Müsaadenizle. Şimdi tam olması gereken ayarda müthiş lezzetli. Adı üstünde hafif ekşili, lezzetli mi lezzetli, tam bir misafir yemeği. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.